Merhaba herkese, iyi haftalar. BIST yüz günlük grafik. Hemen haber akışını söyleyeyim. Bu hafta TÜFE e, rakamları gelecek. Avrupa'dan ve birçok ülkeden. Bunlar önemli. Ya bize önemli mi? Pozitif gelirse bize bir önemi yok. Yani bize pozitif etkisi yok. Negatifleri alıyoruz ama almıyor değiliz. E, onu söyleyeyim. Çok hassas işlemlerdeyseniz özellikle e, takip etmenizde fayda var. BIST yüzde e, kaldığımız yerden devam ettik. Yani yarım günü bile düşmekle değerlendirdi. Kırmızının altındayız. Düşen bir trenddeyiz. E, şimdi ara destek var. bin üç yüz elli dedik. bin üç yüz otuz beş belki ara bir destek. bin üç yüz majör. E, onu söyleyeyim. Yani araları boş verelim. Burada şu an bütün piyasa e, bin üç yüze fokus gibi geliyor bana. Yani özellikle baktığım zaman e, fon yöneticileri, e, portföy yöneticileri pek çoğu, yani büyükler, kurumlara bakıyorsunuz. Onlar hep destek noktasında, herkes bin üç yüzü kerteriz almış durumda. Yani önümüzdeki hafta, sadece bu hafta değil, önümüzdeki haftalarda bin üç yüzün takip edilmesi lazım. Bakın majör anlamda orası, yani bin üç yüz tetikler mi diye düşünüyorum, acaba hızlandırır mı bin üç yüz altında kapanış gelirse satışları. Ee, o yüzden desteğimiz orası, yani önemli olan kısım şu an o. E, yukarıda bin dört yüz yirminin geçilmesi lazım. bin dört yüz yirmi üstünde bin dört yüz altmış, e, belki piyasayı ancak o heyecanlandırabilir. bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz altmışlık kısım, o e, ikisi de ayrı bir direnç ve bir direnç bandı olarak da düşünebilirsiniz. Geçilmedikten sonra bir tepki olarak kalır oluşan e, bütün reaksiyon. O yüzden yukarıda bunu takip etmek lazım. Bir arkadaşım yorum yazmış. bin iki yüze gelse de hani borsa oraya gelmeden yukarı tırmanmayacak gibi, ama ben kendisine tabii yorumda yazdım. Buradan da söyleyeyim, yani bin üç yüz kırıldıktan sonra ben kendi adıma söylüyorum. bin iki yüz değil bin yüz beklerim. Yani bin yüzü e, sayıları beklerim. Tabii bin üç yüzün altında destekler var. bin iki yüz elli ve bin iki yüz bir destek olarak sayabilirsiniz orada. Niye bin yüz? E, elli ay orası yani. Borsa İstanbul elli ayına kavuşmadan durmaz. Borsa İstanbul değil, bakın her şey öyledir. Bütün emtialar, her şey. Yani elli aya e, arada sırada herkes bir temas eder gelir. Borsa İstanbul'da elli ayına temas eder ve genellikle tarihsel olarak elli ay ortalaması Borsa İstanbul için alım fırsatıdır. Yani orası genellikle piyasada senetlerin biriktirilmeye başladığı alandır. O yüzden öyle bir şey olursa, yani e, arkadaşın yorumu da istinaden, e, istinaden söylemek istiyorum. Hani bin üç yüzün altına iniyorsak Borsa İstanbul'un tarihsel fırsat alanı bin yüz civarlarıdır. bin yüz bin aralığı olarak da düşünebilirsiniz bunu. E, ille gelir diye bir şey yok da piyasa bazen erkenci davranabilir, bir haber olabilir, e, olumlu bir tutuma doğru kayabilir görüşler. Orada tabii atıyorum hani daha yukarıdan da reaksiyon gelir. Dediğim gibi yani nedeni o, söyleyeyim nedenini tekrar hatırlatayım. elli ay ortalaması. Yani elli ay ortalaması Borsa İstanbul'un, Türkiye enflasyonisttir. E, genel anlamda enflasyonist bir ülke olduğumuz için sadece ekmeğin e, fiyatını değiştirmiyor enflasyon. Yani burada borsadaki senetlerin, endeksin fiyatını da değiştiriyor. O yüzden diyorum. Yani o bin yüz civarı şey olmuş oluyor. Pandemi dibi gibi seksen dört bin düşünün karşılığını.
Yani aşağı yukarı aynı fırsat sunmuş oluyor. Şimdi e, şeyi söyledik, destekleri, dirençleri söyledik. Ana fikir belli zaten. Yani aşağı yönlü trendimiz dediğim gibi yeni dip bulamadı henüz. Yeni bir dip yapamadı ama devam ediyor ki bin üç yüzün altında işte o yeni dipte oluşmuş olacak giderse oraya. R S I keyifsiz, M A C D iyi değil. Yani ikisi de satış gösteriyor. Ee, R S I otuz sekiz puanda hem kendi ortalamasının altında hem de satıcının yoğun olduğunu gösteriyor. Yine M A C D'ye bakıyorsunuz. Yani kısa ortalama uzunun altına dalmış vaziyette. Biraz yataylık var. O da tabii Temmuz ayının Haziran sonu Temmuz başı şöyle bir dalga yaptı bin dört yüze doğru. Ondan kaynaklanan hafif de bir e, M A C D'de yataylık mevcut. Ama bir anlamı dediğim gibi yok. Özel bir mum formasyonu yok. Ee, zannediyorum unuttuğum bir şey var mı diye düşündüm de haber olarak falan da herhalde yok. Umarım yani bu tablo değişmesi e, bir hikaye istiyor artık. Yani umarım bir hikaye olur da bu tablo değişir. Herkese iyi haftalar.